Fuar ziyaretçilerinin gece saatlerinde çıkışları sonrası toplu ulaşım araçlarından yararlanabilmeleri için önlemler alındı. ESHOT Genel Müdürlüğü, Konak Bahri Baba Aktarma Merkezi ile metro, tramvay ve İzban bağlantılı aktarma merkezlerinden hareket eden hatları ek otobüs seferleriyle güçlendirdi. Bazı hatlarda raylı sistemle bağlantılı olarak sefer saati ikiyi beş geçeye kadar uzatıldı. Çankaya, Montreux, Lozan ve Basmane gibi fuar çevresindeki önemli noktalarda koordinasyon için motorize ekipler görevlendirildi. Tüm hatlarda sefer saatleriyle ilgili ayrıntılı bilgiye ESHOT'un web sitesinden ulaşılabilecek. Konak ve Karşıyaka tramvaylarıyla metroda da gece seferleri karşılıklı olarak bir saat uzatıldı. Tüm hatlarda son seferler biri yirmi geçe kalkacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ortaklığı ile işletilen İzban'da ise Aliağa ve Tepeköy yönlerine ek seferler konuldu. Aliağa yönüne gidecek son trenler Hilal'den biri yirmi yedi geçe, Alsancak'tan biri otuz dört geçe ve Halkapınar'dan biri kırk beş geçe kalkacak. Tepeköy yönüne gidecek son trenlerse Halkapınar'dan biri kırk beş geçe, Alsancak'tan biri elli üç geçe, Hilal'den biri elli yedi geçe kalkış yapacak. Tepeköy-Selçuk arasında sıfır sıfır kırk beşte, Selçuk-Tepeköy arasındaysa sıfır sıfır on beşte birer ek sefer düzenlenecek.
Dikkat!